Dicle Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öncülüğünde ilki 2018 yılında düzenlenen Uluslararası Mimarlık Sempozyumu'nun üçüncüsüne hoş geldiniz.
Yapılı Çevre Pratikleri ve Aktörleri temalı sempozyum, çevreden kente ve mekana kadar insan ve mekan etkileşiminin özellikle anlamamıza olanak sağlayan parametreler içermekte. Mimarlık sadece bina yapma sanatı değildir. Her canlının ihtiyaç duyduğu fiziksel ve ruhsal doyuma ulaşabilme pratikleri de içermektedir. Dolayısıyla bu etkinlikler bu arayışa katkı sunma yönünde oldukça önem taşımaktadır. Sempozyumumuza katkı sunan herkese ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Düzenleme ekibimize, buraya gelerek dinleyen öğrencilerimize, bildirileriyle katkı sunan, konuşmalarıyla destek sunan hocalarımıza ve üniversitemize bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Verimli bir çalışma, verimli bir sempozyum olmasını diliyorum.
Bu sene tema olarak ana temamızı belirlediğimiz konu yapılı çevre pratikleri ve aktörleri. Barınma ihtiyacını karşılamakla başlayan mekan tasarlama sürecine farklı coğrafyalarda, farklı iklim koşullarına uygun ve oralarda, o ortamlarda yaşayan insanlara yaşayabilecekleri işlevsel mekanlar tasarlama sürecine evrilmiştir bu tasarım süreci. Ve bu süreçler sonucunda da yapılı çevreler oluşmaya başlamıştır. Yapılı çevrelerin bu sene seçmemizdeki konu ana tema belirlerken düşündüğümüz noktalardan birisi pek çok alan var bu noktada. Yaşadığımız deprem ve afetler ve savaşlar sonucunda yıkılan yapılı çevrelerin tekrar inşası. Bu yapılı çevrelerde sadece yapılar, binalar değil, insanların da yok olması, oradaki sosyal yaşamın da yok olması gündemde. O yüzden pek çok alandaki bu yapılı çevre kavramını ve bunu meydana getiren bileşenleri, aktörleri, onu oluşturan aktörleri konuşmak için bu sempozyumda ana tema olarak bunu belirledik.